Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta parkur oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ama arkadaşlar başlamadan önce ilk önce kendimi tanıtayım. Adım ben, soyadım Yıldız. on üç yaşındayım. sekiz sınıfa gidiyorum. dört Ekim iki bin on bir doğumluyum arkadaşlar. Yani bundan da zaten dört Ekim iki bin yirmi beşte on dört yaşıma gireceğimi biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar bir tane kolay bir hobi buldum. Onu oynayalım dedim. Yalnız tablo falan var mı? Tablo bir saniye arkadaşlar. Tablo var mı yanında? Tablo da yok. Tamam. Artık böyle arkadaşlar ilerleyeceğiz. Bunun part ikisi de gelecek arkadaşlar bu arada. Bunu bir süre sonra video bitireceğim tabii ki de. E, şu an ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar karakter e, karakterim nasıl? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Biliyor musun? Gidiyormuş, dur dur. <laughs> Arkadaşlar alttan parçalar gidiyormuştur ha. Bu arada yor- yorumlarda yazabilirsiniz diyeceğim. Yorumlar tabii kapanmazsa yazabilirsiniz. Ee, başka da diyeceğim bir şey yok herhalde. Tamam. Sesim düzeldi arkadaşlar. Ses. Bu arada şey e, kar geliyor diyorlar. Onu da söyleyeyim dedim. Ha, ne bu? İlla bu bir bana girsem bir şey olur mu? Vallahi bi- bilerek girmek istedim biliyor musunuz aslında? Düşünüyorum da bilerek girmek istedim. Ama hadi şuna girelim. Tamam. Tamam şu hangisine gidelim? Şuradan direkt atlayalım. <laughs> Kısa yöntem yani. Şimdi zıp zıp zıp. Evet arkadaşlar şu anda görüyorsunuz bayağı ilerledik. Tabii ta- tablo falan yani leaderboard orta arkadaşlar hani stage'imi falan stage'imiz falan yazsa ya da bir yerde iyi olur da şu anda stage'imiz yazmıyor. Parkur nereden sonra bitiyor? Parkur şöyle ilerliyor. Sonra şöyle gidiyor galiba. Öyle gidiyor. Bilmiyorum. Olabilir. Ben de tam anlamadım ama. Evet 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 evet. Evet. Evet bu bak şu an gidiyormuş, görüyor musunuz? Düşeceğim şimdi, dur. <laughs> Bilerek yapayım dedim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bakın fotoğrafını çekebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Çok komik şey oturdum var ya oraya. Hayat şaşırdım zaten. Evet. E, öleceğim. Şaka şaka. Ups. Hayır. Tamam. <laughs> Bir şaka dedim olmadı. Tamam. Bundan sonra arkadaşlar cıvıtmak yok. Devam. Hatta biraz şöyle zor yapalım. Dur ha. Hatta görür müsün? Hop. Ha. Hadi bakalım. Ee, bu arada şey e, okulun tatil olmasını istiyorsanız <laughs> like atmayı unutmayın diyeceğim de şaka yaptım. Bu arada ciddi ciddi diyorum arkadaşlar şey e, tatil, tatil gelebilir. Şu an İstanbul'da ciddi tatil oldu. Hani Ankara'da neden olmuyor acaba? Bir de anlamadım, bilmiyorum. İstanbul'da yok, Ankara'da mı? Yok ya bu arada ne oldu lan? Niye öldüm? Niye öldüm ben buraya gelince? Neyse şu siyah yere dokundum diye herhalde.
Biraz boşluk mu? Ha tamam, şuraya geçeceğiz. Arkadaşlar şey e, bu arada Ankara'da kar bekleniyormuş bayağı. Gece ikide mi gece üçte mi ne kar bekleniyormuş. Onu da söyleyeyim dedim. Yani haber olsun diye insan bir umut, umut olsun diye yani arkadaşlar. Herkes dua etsin diye tatil olalım. Vallahi size güzel video- videolar yüklemek istiyorum arkadaşlar. Lütfen dua edin diyeceğim. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz bunları boş verelim. Ee, başka başka şu an konuşacak konu bulamıyorum. Dur, hangisine bakacağım? Şuna mı? Tamam, basit bir şey. Tamam. Git git git. Git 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 git. Tamam. Şimdi bu gidiyormuş, tamam. Ve şimdi aş yok, düşmeyeceğim, tamam. Ve kaydıraktan aşağı iniyorum. Blop in, indim indim indim. Lan düşme düşme. Ha tamam. Tamam. Artık bunlar basit zaten arkadaşlar. Yani bayağı ilerledik. Bir saniye, hemen videonun kaç dakika olduğuna bakıyorum. Video şu an üç dakika olmuş. Birazdan arkadaşlar videoyu bitirebilirim. beş dakikada video bitsin canım ya. beş altı dakikada video biter. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Hadi bakalım zıplayalım, zıp zıp. Evet. Şimdi arkadaşlar bayağı ilerledim. Ey, nam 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 nam. Oğlum şunlar canım çekti. Şu kurabiye herhalde bunlar. Çok Kurabiye, kurabiye değil mi? Kurabiye olması lazım. Sana benim de bir tane kullandığım dört yıllık mouse var var. Yemin ederim o kadar güzel çalışıyor ki ya. Çok güzel çalışıyor. Arkadaşlar markası Piranha var, o kadar güzel çalışıyor ki. Neyse arkadaşlar, e, bu videomuz sonuna geldik. E, bunun e, bu oyunun part ikisi de gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanal, bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz dostlar. Hoşça kalın.